Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bir Brawl Stars videosu daha çekiyoruz. Arkadaşlar bu arada son bir maç kazanırsam bakın hangi karakter geliyor. Şimdi. Hadi. Heh, bakın. Son bir maç abi. Bak. Bir maç. Hedef. Abi ya çok seviyorum bu karakteri. Hadi abi şimdi arkadaşımı da çağırdım bu işlerden mükemmel dedim. Şimdi hadi başlayalım. Arkadaşlar inşallah alırım ya. Alacağım da yine şu an bir kere daha kazanırız da inşallah. Sonra yani çok şey yapmayalım diyorum da şu an. Çok uğraşmayalım diyorum da şu an ya. Direkt kazanalım diyorum. 2 saattir bu yani şey yapıyorum ya. 2 saattir ya. Ta 500 kupadan şu an bir öğlenden mi? Hayır, ikindiden başladım. Şu an akşam abi. Daha 500 kupaydı. İkindide başladım oynamayı. Sonra dedim ki hadi bir oynayak dedim. Sonra başladım abi. Şu ana kadar kaç kupa yaptım valla 500 kupa kazandım, kastım yani. Annem beni yetiştirdi. Attık bu golları ya. Du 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 du. Anneme çırpın adı Karadeniz. Oğlum sen atamazsın ya. Atmaya bilmezsin ya. Sizin kafanızı kırayım ya. Oo dondum. Vallahi. Şerefsizin ultisi çok kötü ya. Oho çavalara bak. Çavalara baktım, çavalara baktım. Annem beni yetiştirdi ve aldım o karakteri. Du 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 nı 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 nı. Ey baba be. Kral be bu adam, bu çocuk. Evet arkadaşlar 1 2 3 geldi. Gelsin be. Evet, evet, evet. Geldi. Hadi. Ay. Öf be. Dur şimdi arkadaşıma da bir göstereyim baba. Annem beni yetiştirdi. Hadi size de bu maçta biraz oynayalım, kazanalım bir.
Bu arada arkadaşlar bunun ultisi nasıl bir şey bana yazar mısınız yorumlarda? Ben hiç anlamadım bunu hiç. Bakın boş boşuna duruyor burada. Yorumlara yazarsanız olur. Ben de anlayayım. Hiç anlamadım ki bunu ultisini. Boş boşuna yuvarlak açıyor.
Abdülbari. Abdülbari.